İş hayatındaki başarı kriteri para mıdır? Para iş hayatındaki başarı kriterlerinden bir tanesi olabilir ama asla yani parayla başarıyı karşılaştırmak çok mümkün değil. Eğer öyle olsa mesela Snapchat 10 milyar dolar gibi bir rakamla bütçeleniyor. Adamların yaptığı kar 10 milyarın yanında devede kulak tüyü kadar. Twitter geçtiğimiz sene en son raporlarında 132 milyon dolar kayıp. Yani ne o zarar gösterdi. Şimdi Twitter koca firma falan diyorsun, 132 milyon dolar zarar göstermiş. Allah Allah. Uber dünyadaki taksicilik sistemini değiştiren firma. En son raporlarında yanlış hatırlamıyorsam 70 milyon mu 80 milyon dolar mı ne kayıp gösterdiler. Şimdi başarı eğer başarı eşittir paraysa bu Snapchat'i, Twitter'ı, işte Uber'i başarısız kılıyor. Şimdi bu şirketlere başarısız diyebilir misin? Diyemezsin. Peki kendine niye böyle söyleyebilesin ki? Yani koskoca Twitter işte binlerce çalışanı var, milyonlarca, milyarlarca üyesi var falan filan, böyle bir şirket. Bu adam kayıp yani zarar açıklayabiliyorsa sen bireysel işte bilmem Ahmet olarak işte Mehmet olarak Ersah olarak yani zarar açıklayamaz mısın? Bu senin başarısız olduğunu mu gösterir? Asla. Böyle bir şey mümkün mü ya? Ya başarı birçok şeyi getirir. Parayı ise zaman zaman getirir. Buradan bir örnek vereyim bununla alakalı. Dragon's Den daha önce anlatmıştım. Türkiye'de yayınlanmış olan program. Dragon's Den'de bir tane jüri üyesi var. Peter Jones ismi. Uzun boylu telekomünikasyon devi. Bu kelimeyi bir kez daha söylemek istiyorum. Telekomünikasyon. S'il vous plaît. Telekomünikasyon devi. Adam hayatında iki kez batmış. Baya 23 yaşındayken, 24 yaşındayken zengin olmaya başlamış. 27'sinde her şeyini kaybetmiş. 2 sene bir yerde çalışmış. Arkasından bir daha kurmuş şirketini. O şirkette buralara kadar gelmiş. Şimdi adamı eğer 27'siyle ve 29'u arasındaki bu 2 seneyle değerlendirirseniz adama başarısız demeniz lazım. Çünkü adamın o sırada parası yokmuş. Şimdi Peter Jones'a şu anda bakıyorsun. Yani dünyanın, İngiltere'nin hangi işle alakalı toplantısına Peter Jones katılsa herkes dönüp ona bakar. Herkes gider elini sıkar falan. Ama bu adama birileri zamanında sen başarısızsın demiştir çünkü para kaybetmiştir. Bak, küçük insanlar için, yani işten anlamayan küçük beyinler için o sıra çok önemlidir. O an çok önemlidir. Ama büyük düşünen, doğru düzgün düşünen iş adamları için gerçek iş adamı, iş adamına takılmayın, iş insanı diyelim tamam. Gerçek iş insanları için, gerçek girişimciler için o an değil, total hayat önemlidir. Hani maç 90 dakika deniyor ya. Yani 90 dakikayı yıllara bölelim ve hadi çok iyi bir tahminle 90 yaşına kadar yaşadığınızı düşünelim. Ya daha yani bir dakikalık bölümündesiniz baktığınızda, o an bulunduğunuz bir saniyelik bölümündesiniz. O yüzden Durumu ya işte yapıyorum yapıyorum param yok, işte para yok, kasada para yok, hesapta para yok, başarısızıma vurmayın. Ben bunu çok yaptım. Yani bazen banka hesabını açıyorsun ve diyorsun ki ulan işte bunca yıldır çalışıyorum, şu banka hesabında en az bir yani 1 milyon görmeliydim. 1 milyon uçtuk hadi 200 bin görmeliydim, 300 bin görmeliydim falan filan diyorsunuz ya. Ben dedim bunları. Ya diyorsun ama deme. Çünkü gerçekten başarı eşittir para değil iş hayatında. Para gelecektir. Şimdi iş hayatında bir şeyleri yaparsın, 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 yaparsın. Ama bir an vardır, tamam mı? O paranın geldiği. Ya birçok insan vardır etrafınızda. Girişimcidir adam. Yıllarca uğraşmıştır, uğraşmıştır, olmamıştır, olmamıştır. Sonra bir bakarsın bir zengin olmuştur. Ve yani tutmuştur o yaptığı iş. O an yaptığı iş tutmuştur ve para gelmiştir. Ama o adam o kazandığı parayı yıllar önceki o birikimlerin, o yaptığı işlere, yaptığı hareketlere borçlu aslında. Sen dışarıdan bakan adam olarak onu görmezsin ama o gerçek girişimci ise zaten bunu bilerek hareket etmiştir. Yani para kazanamıyorsanız şu anda bir iş yapıyorsanız ve para kazanamıyorsanız korkmayın. Bu para kazanmayacağınız anlamına gelmez. Netice itibariyle bugün kazanamazsın, yarın kazanamazsın, öbür gün kazanamazsın ama bir gün kazanırsın. Paranın şu güzelliği vardır. Ben mesela burada anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum ya. Sen işte dinliyorsundur falan filan. Ama mesela bu anlattıklarımın aynısını sana Ali Sabancı anlatsa dersin ki işte Ali Sabancı tabii ya bak böyle diyor. <laughs> Ya Ali Sabancı ile aşağı yukarı aynı şeyleri anlatıyoruz biz zaten ya. Çünkü o da girişimci. Özünde o da girişimci yahu. Tüccar, girişimci bir adam. Ben de öyle bir adamım. Şimdi işte paranın böyle tatlılıkları vardır. Hani işte para senin lafının biraz daha dinlenmesini sağlayabilir. Çünkü başarı anlatıyorsan ve bir büyük bir başarın varsa daha çok dinlenirsin. Halbuki bu durum böyle değil ki. O başarılı adama bir sor bakayım hayatında kaç bin tane başarısızlık yaşamış. İşte o yüzden paraya kafayı takma. Para çok güzel bir şeydir, kabul ediyorum. Yani hep isterim ki hepinize birer tane loto çıksın, sayısal loto. Bak burada mesela yarın bir tane loto var. 101 milyon pound veriyor. 101 milyon pound. Şu an pound 4,5 TL galiba. 4.6. 460 milyon TL diyorum sana. Paraya bak. Ben de çok isterim o para bana çıksın ve ben de rahat edeyim. Başka türlü büyük girişimler yapayım. 460 milyon ya boru değil. 500 bin liradan ortalama bir düşünsen kaç tane alıyorsun ya? Dur hesaplayamadım. Eyvahlar olsun. 1 milyondan aldığını düşün ya. 1 milyondan ev, 460 tane ev alıyorsun. Şeyde İstanbul'da mesela sallıyorum. Çapa bak, gördün mü? Yani 460 milyon var, 460 tane ev alıyor falan. Düşünsene bunu abi. Bu çok güzel bir şey. Ama Nedir? Başarın ne? Sayısal lotoda rakamları tutturdum. Lan işte 3,5-4 milyarda bir ihtimal sana denk gelmiş. O gün hakikaten kıçını kaşımışsın. İşte gökyüzünde ay varmış, yanında işte bilmem ne varmış. Onlar birbirine gelmiş. Bu tesadüfi şeydir. Para havadan çok rahat gelebilir ama girişimciysen para bir anda da gelebilir ama uzun süreçte de gelebilir. O yüzden başarı eşittir para yönünden bakmamak lazım. Paran yoksa girişimci korkma sevgili kardeşim. Girişimine devam et. O para gelecek. Unutma, sen ne kazanıyorsan kendine kazanıyorsun. Ne için çalışıyorsan kendine çalışıyorsun. O yüzden sen çalışmaya devam et. O para gelecek. O para buraya gelecek.